ROZETTAnın Günlüğü kanalımıza hoş geldiniz. Size bugün sürücü kursu eğitim yerinden sesleniyorum. Bugün 11 Eylül 2021 sınava girdim ve ilk seferde hatasız ehliyetimi almaya hak kazandım. C sınıfı ehliyetim var artık. Yollar beni beklesin. Bu ehliyetle beraber bir engeli daha aşmış bulunmaktayız. Kısmetse bundan sonra büyütmeyeceğiz. Kamyon yeter. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. En son cumartesi günü sizinle beraber olmuştuk. Cumartesiden beri bugün salı. Geçen zaman içinde aslında bize göre çok, size göre nasıl olur bilmem ama bayağı iş yaptık. Şimdi onları sırasıyla göstereyim size. İlk önce gördüğünüz gibi yukarıda sepetimizi taktık. Boyamıştık zaten, sadece üstüne yerleştirmesi kalmıştı. Sepetimizi taktıktan sonra güneş panellerimizi monte ettik cıvatalarla, her bir tarafından birer tane cıvata olmak üzere cıvatayla monte ettik. Merdivenimiz olmuştu. Onun yardımıyla kablo kanallarını spiral hortumlarından kanalları geçirdik. Daha sonra şu ortada kalan bölümü de yalıtacağım. Birleştirdik. Yukarıda şimdi çıkalım yukarıya. Şöyle yukarıdan da göstereyim. Şu şekilde birleştirdik. Alttan sıçan kuyruklarıyla sabitledik. Bu kabloyu kastırmasın diye böyle dışarıda bıraktık. Bunu da şey yapacağız. İçeriye alacağız. 50'lik kibaş borunun bir 90 derece bir de 45 dereceli ile beraber üstünde bulunan deliklerden bir tanesini açtık. İçeriye yolladık.
Su girmesin diye etrafını yalıtacağız. Bunu biraz daha ben Dyson'la silikonlayacağım. Şimdi aşağı inelim. Sırasıyla anlatayım. Şimdi bunları yapmak için tabii elektrik lazımdı. Aldığımız bu akülerimizi birbirine paralel olarak bağladık. İnvertörümüze monteledik ve elektriğimizi aldık. Sitede malum elektrik olmadığı için dışarıda, bahçede biz de elektriğimizi bu şekilde temin etmiş olduk. Yan taraflara bir göz atarsak şurayı açtık. Baktık kablo kanalı spiral hortumla kablolarımızı götürebilir miyiz diye baktık. Ama aralık spirale göre olmadığı için sadece kabloları geçireceğiz. Kablolarımız zaten marin olduğu için ısıya karşı dayanıklı. Daha sonra ben Berhimi marka camlarımızı, karavan camlarımızı çıkardım ve şablon oluşturdum. Bu şablonla yan tarafta bir çizdik. Daha sonra şimdi ben bunu maskeleyeceğim. Öbür tarafı da aynı şekilde yaptıktan sonra şimdi dışarı çıkacağız. Dışarıda ses olmasın diye dışarıda bunları keseceğiz ve birer birer monteleyeceğiz. Bakalım inşallah bir sıkıntı çıkmadan hallederiz. Bunları da monteledikten sonra yeniden görüşürüz. İşte kesimden önceki son durum, çizdik şablonla ve maskeledik. Diğer tarafı da aynı şekilde çizdik ve maskeledik. Şimdi dışarıya ses çıkacağı için dışarıya çıkıp kesim işlerimizi gerçekleştireceğiz.
Bugün 15 Eylül 2021. Bugün de Rozetta'nın üstünden size sesleniyorum. Bugün hekimiz için bir delik açtık. Bu deliği şimdi hekimizle doldurup bir daha üstüne çıkmamak üzere buradan ayrılacağız. İlk önce şablonumuzu evde oluşturduk. Getirdik, çizdik. Etrafını mastarladık. Maskeledik. Daha sonra kestik. Dekupajla geçtik. İçine yerleştirdik. Tam milimetrik şekilde oturdu. Şimdi de etrafını maskeledik. Maskenin üzerine silikonumuzu, Tyson silikonumuzu süreceğiz ve hekimizi yerleştireceğiz. İnşallah su kaçırma derdimiz hiç olmaz. Merhaba arkadaşlar. Bugün 20 Eylül 2021. Camlarımızı hemen hemen bitirdik. Şöyle göstereyim. Diğer tarafta aynı. Şimdi bunda değişik bir sistem var. Berhimi cam bunlar. Berhimi camın dışında bir şöyle şu şekilde çerçeve var. İçeriden dış bölmeden bir şablon alıp kestik sacı. Sacı kestikten sonra camımızı oturtturduk. İç taraftan çerçevesini yerleştirdik. Buralarda vida tutturma yerleri var. Sık bir şekilde kaç tane? 3, 6. Nereden bakarsanız 6 da orada 12, 18 tane delik var. Bu deliklerden şu tahtalara, çıtalara yani gelecek şekilde, düz gelecek şekilde kastırarak saca yapıştırdık. Aynı zamanda ben içeriden silikon da yaptım. İyice gerdirdikten sonra aslında Berhemi'nin dışarıdan contası var. Fakat ben güvenemedim. Bir de Hem içeriden hem dışarıdan şu şekilde silikonladım. Dyson beyaz silikonla silikonladım. Şu bölme su alabilecek pozisyonda olduğu için iki tarafta da var bu. Bir burada, bir burada. İki tarafa da gelmesin diye biraz aşağı kaydırarak sadece tek taraflı sacın oyuğuna denk getirdik. Bu şekilde yerleştirdik. Şimdi diğer tarafı da göstereyim. Şöyle. Bu tarafı da boş durmadık. Hemen yalıtımımızı yaptık. Şu şekilde düğmesine basılıyor ve çekiliyor içe doğru. Sonra istediğiniz yerde tutuyorsunuz. Çekerken de tabii iki taraftan birden şu şekilde kastırıp şu şekilde çekiyoruz. Attı. Çok basit. Evet. Berhimi aldığıma çok memnun kaldım. Çünkü buradan sıkmalı falan değil. Direkt olduğu yerde kalıyor, kasıyor, kalıyor. O şekilde bir havalandırma sağlıyor. Evet. Bugünlük de bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.